Şila, Yalova'da kalabalık bir yavru grubunun arasında doğdu. Çok küçüktü, çok masumdu. Yavru sayısı fazlaydı. Sahibi hepsine yuva arıyordu. Bir gün internette karşıma çıktı. Yüzlerce köpek arasından sadece birine takıldı gözüm. Şila'ya. Onu istiyorum dedim. Israrla. Çünkü kalbim o an onu seçmişti. Görüntülü aradım. Yavruların içinden yine Şila'ya baktım. Ekrandan bile belliydi. O benim kızım olacaktı. Hayvan nakliyatıyla yola çıktı. Tam iki gün sürdü yolculuk. Nasıl? İyi mi? Su içti mi? Merak içimi yordu. O ise bilmediği bir hayata doğru geliyordu. Ve o gün geldi. Kapıya bir araç yaklaştı. Arka kapı açıldı. İçinden Şila indi. Korkmuştu. Şehir değiştirmişti. Yuvasını bırakmıştı. Beş aylık bir bebekti daha. Öyle korkmuştu ki yere bıraktı kendini. Yürümek bile istemedi. Sanki dünya çok ağır gelmişti bir anda. Ama ben oradaydım. Onu yavaşça bahçeye çektim. O an başladı hikayemiz. Korkudan sevgiye, yabancılıktan yuva oluşuna. İşte böyle başladı bir ömür sürecek sevgi.